Kasabanın en soğuk ama en neşeli zamanı gelmişti. Kar mevsimi. Her yer bembeyaz kar taneleriyle kaplanmıştı. Çocuklar kar yağışını dört gözle bekliyorlardı. Çünkü kış demek onlar için oyun ve eğlence demekti. Bu kış en yakın arkadaşlar olan Ali, Deniz ve Zeynep için unutulmaz bir macera olacaktı. Bir sabah Ali, Deniz ve Zeynep kalın montlarını, atkılarını takıp dışarı fırladılar. Üçü de neşeyle karın üstünde dans etmeye başladılar. Ali kollarını açıp hızlıca dönerken Zeynep ve Deniz de onun etrafında zıplayarak dönüyordu. Kar üstünde bıraktıkları izler adeta dans eden bir çiçek gibi şekiller oluşturuyordu. Kahkahaları kış sessizliğinde yankılanıyordu. Bir süre sonra Zeynep'in aklına bir şaka yapmak geldi. Gizlice kar topu hazırladı ve bir anda Deniz'e doğru fırlattı. Deniz şaşkınlıkla arkasına döndü ve Zeynep'in gülerek kaçtığını gördü. "Öyle mi? Demek savaşı sen başlattın," diye bağırarak bir kar topu hazırlayıp Zeynep'e doğru koşmaya başladı. İkisi de karın içinde koşup gülerek birbirlerine kar topları atmaya başladılar. Ali ise onların yanından uzaklaşıp kendi kayak macerasına dalmıştı. Koca bir yokuştan aşağıya hızla kayarken rüzgar yüzüne vuruyor, etrafındaki her şey bulanıklaşıyordu. Kayak yaparken yaşadığı hız ve heyecan ona dünyanın en hızlı çocuğuymuş gibi hissettiriyordu. Kayaktan sonra Ali geri döndü ve bu sefer Deniz ile Zeynep'i kartopu savaşında yakaladı. Zeynep yine bir kartopu hazırlamıştı ve bu sefer Ali'ye doğru fırlattı. Ali bir anda kendini korumaya çalışırken kahkahalarla onlara katıldı. Üçü de kar toplarıyla birbirlerine küçük şakalar yaparak eğlendi. Oyunlar bir süre sonra yerini yaratıcılığa bıraktı. Deniz, "Hadi bir kardan adam yapalım," diye önerdi. Hemen büyükçe bir kar topu yuvarlamaya başladı. Arkadaşları da ona katıldı. Ama Deniz kardan adamın gövdesini tek başına yapmayı çok istiyordu. Azimle çalışarak büyük bir kar topu yuvarlayıp gövdeyi hazırladı. Deniz kardan adamı yapmaya devam ederken Ali hızını alamayıp yeniden kayak yapmak istedi. Bu sefer Zeynep de onunla yokuşun başına çıktı ve ikisi beraber karın üstünde kaymaya başladılar. Deniz ise kardan adamına göz, burun ve ağız yaparak ona kişilik kazandırıyordu. Kardan adam neredeyse bitmişti ama eksik bir şey vardı. Bir şapka. Zeynep bu eksikliği fark etti ve kardan adama bir şapka takmak için heyecanla yanına koştu. Şapkanın kardan adama nasıl yakıştığını görünce Deniz ve Ali de sevinçle onlara katıldı. Üçü de kardan adamın etrafında neşeyle zıpladı. Birden bir mucize gerçekleşti. Kardan adam hareket etmeye başladı ve çocuklarla dans etmeye koyuldu. Zeynep şaşkınlıkla buz patenlerini giyip buza çıktı ve kardan adamla birlikte dans etmeye başladı. Buzun üstünde zarifçe süzülüyor, kardan adam da onun etrafında sallanarak dans ediyordu. Çocuklar kardan adamın neşeyle dans edişini izlerken kahkahalar atıyorlardı. Gün sonunda hava kararmaya başlamıştı. Gökyüzü yıldızlarla dolmuş, kar taneleri ay ışığında parlıyordu. Ali, Deniz ve Zeynep kardan adamla birlikte son bir dans için bir araya geldiler. Arkalarında duran kardan adam onlara gülümseyerek eşlik ediyordu.
Üç arkadaş kışın bu güzel anını unutulmaz bir dansla taçlandırdı. Kar üstünde bıraktıkları izler ertesi günün güneşine kadar kaldı ve bu anı kasabanın en güzel hatırası olarak hep kalplerde yaşadı.
Beyaz karlar yağınca çıkalım dışarı. Ali, Zeynep, Deniz'le oynarız hep karı. Kardan adam yapalım, gülüşelim, coşalım. Etrafında zıplayıp dans edelim bakalım. Hey kar taneleri, yumuşacık düşüyor. Ali, Deniz, Zeynep hepsi karı seviyor. Kardan adam dostumuz bize eşlik ediyor. Kar üstünde dans edip mutluluk saçıyor. Kar topuyla savaşlar, şakalar, kahkahalar. Bir orada bir burada yankılanır sesimiz var. Kayarız biz hızla yokuştan aşağıya. Rüzgar yüzümüze vurur, haydi hep beraber koşmaya. Hey kar taneleri, yumuşacık düşüyor. Ali, Deniz, Zeynep hepsi karı seviyor. Kardan adam dostumuz bize eşlik ediyor. Kar üstünde dans edip mutluluk saçıyor. Gece çöker usulca, yıldızlar parlar gökte. Kardan adam yanımızda, dans ederiz hep birlikte. Kar üstünde izlerimiz hatıra olur her an. Bu kış bizim rüyamız, unutulmaz dostlukla dolan. Hey kar taneleri, yumuşacık düşüyor. Ali, Deniz, Zeynep hepsi karı seviyor. Kardan adam dostumuz bize eşlik ediyor. Kar üstünde dans edip mutluluk saçıyor.